Salonun girişinde tanıştığımız bir kızımızdı. Yani bir grup arkadaşıyla beraber gelmiş. Onları da örgütleyen kızımız, aha hoca geliyor deyince kitabın kahramanı dedi ki hocam ne anlatacaksınız dedi. Ben Allah'a inanmıyorum ki. Orhan kardeş, bu cümleyi o güne kadar hiç duymamıştım canlı olarak. Hani zaman zaman böyle kulağımıza gelirdi ama dondum kaldım, ne diyeceğim, nereden başlayacağım, şoktayım. Adın ne? Özge. Kızım ne iş yaparsın? Lise son sınıfta öğrenciyim. Vay be. Benim cennet vatanımda lise son sınıfa gelmiş bir kızım ağız dolusu ben Allah'a inanmıyorum diyor. Şok. <laughs> Biraz kendimi toparladıktan sonra kızım seninle konuşmak, zihnindeki problemlere belki bir çare üretmek isterdim ama geciktim, salondakiler bizi bekliyor. Bak buraya kadar gelmişsin. Söz programdan sonra istediğin kadar konuşalım. Zihnindeki problemleri çözelim dedim ama ben apar topar içeriye paketlediler. Kızımız girdi mi giremedim, göremedim. Kalabalık bir topluluk. Benim konuşma biter bitmez fırladım dışarıya ki belki yakalarım, birkaç cümleyle faydam olur. Fakat gitmiş. Ne soyadını biliyorum, ne okulunu biliyorum, ne de o günlerde şimdiki kadar sosyal medya yaygın ki arayayım oralarda. Öyle program dönüşünde bizim hane halkı meraklı. Yine bir macera var mı filan diye böyle meraklıdır. Hanımefendi sordu yengeniz, ya bugün var mı bir malzeme? <laughs> Dedim ki ya bugün çok enteresan bir şey yaşadık. Anlattım başımdan geçenleri. Yahu niye girdin içeriye? O kızımızla konuşsaydın belki bir salona yapacağım programdan daha etkili, verimli bir sonuç elde edebilirdin. Doğru söylüyorsun da fakat salondakilere bunu izah etme imkanımız yok. Uzatmayalım, aradan bir 45-50 gün geçti. Yine o bölgeye bir başka cemiyetimiz davet etti. Gün geldi gidiyorum, giderken yolda gönlüme düştü Özge. Acaba bugün de ismimizi cismimizi görür de gelir mi? Gelirse ne yapalım filan. Zihin oraya odaklanınca hep onun üzerine artık fikir üretiyor. Yolda öğrendik ve programda yine aynı salonda. Heyecan dorukta. Geldi mi gelecek mi filan. Kimseye de bir şey diyemiyorum, hocanın derdi ne diyecekler. Merdivenlerden yukarıya çıkıyorum ki kalp atışlarım bile hızlandı. Nefes nefese çıktık yukarıya ki bir de ne göreyim. Özge ve arkadaşlar tam kadro bekliyor. Hocam tanıdın mı beni dedi. Hiç unutmadım ki yavrum. O geceden beri içimde kanayan bir yarasın. Hocam dedi biliyor musun ben o gece içeriye girdim, sizi dinledim. İlk defa böyle bir ortama katıldım. Ve sizi dinlerken o kadar yakın hissettim ki Rabbime kendimi, gözyaşlarımı tutamadım. Gözyaşlarım hıçkırığa dönüşmesin diye etrafımdakilere rahatsız etmemek adına kaçtım diyor. Koşarak gittim eve, nasıl gittim hatırlamıyorum. Din dersinde öğretmenim hatırlattığı kadarıyla abdest aldım lavaboda, odaya geçtim, kilitledim kapıyı. Kimse fark etmesin çünkü anam da babam da namaz kılmıyor, bizim kız kafayı mı yedi derler diye. Serdim seccadeyi, açtım ellerimi. Allah'ım kaçak kulun geldi tut ellerimde.
Özür diliyorum senden. Bize bu kadar yakın olduğun halde nasıl uzaklaştım senden? Affet beni dedim. Allahu Ekber durdum namaza. Ne kadar kıldım, nasıl kıldım hatırlayamıyorum. Uyuyakalmışım seccadenin üzerinde. O gece benim doğum gecem oldu maneviyatıma. Ve biliyor musunuz hocam dedi, 40 küsür gün oldu siz geleli. O geceden beri hiç terk etmedim namazımı. Arkadaşlar fark ettiler değişimi. Dalga geçerler, dışlarlar diye izah edemedim ama fark edişleri de hoşuma gitti. Biliyor musunuz hocam dedi. 40 günde Allah bana bir de peşin ikramda bulundu. İki defa da rüyamda sevgili peygamberimizi gördüm. Bilemem kızım, orası Rabbinin aranda olan bir şey. Ama şu birinci şık müjde olarak bana yeter de artar. Al şu cep telefonu numarasını, kafana takılan soru olursa yengenle 24 saat emrindeyiz dedim ama o gece de keyfime diyecek yok. Aradan geçti 1-2-3 ay ama gönlüm rahat. Bir kardeşim daha kurtulmuş farkında olmasak da. Bir gün Abdullah Yıldız abiyle beraber bir toplantıdayız. Tanımadığım bir numara arıyor. Hocam ben Özge kızınız. Müsaitseniz ziyaretinize geleceğim. Ne demek kızım, şereftir, baş tacıdır. Özge liseyi bitirmiş Orhan kardeşim. Güzelce başını örtmüş. Elinde bir demet çiçek geldi. Hocam ben sizin ektiğiniz namaz tohumu Özge kızınız. Buyur yavrum. İki isteğim var, onun için geldim hocam dedi. Birincisi, annemle babamı da Rabbimle buluşturmak istiyorum. Ben onlara bir şey söyleyince ya dünkü çocuk geldi bize nasihat ediyor deyip dışlıyorlar, dinlemek istemiyorlar, nefislerine ağır geliyor. Onlar da bu tadı tatsınlar istiyorum. İkincisi, hocam ne olur durmayın. Şu topraklarda benim gibi yolunu şaşırmış niceleri var diyordu. Orhan kardeşim bu cümle o gün bugündür zihnimi böyle kemiren cümlelerden bir tanesiydi. Ve daha sonra Özge üniversiteyi kazandı İzmir'de tek başörtülü kızlı bölümünde. Bir profesör taktı buna, seni görünce böyle moralim bozuluyor. İstemiyorum seni sınıfta dedi. Ne yapacağız hocam? Kızım mücadele edeceğiz. Başörtüsünün emrini veren ben değilim ki çıkar diyeyim sana.